Bölemedim felekler kozumu, anam kuzumu. Sune sune gelir düşman izini, anam izini. Kalk gidelim sevdiğim, bu el bize yaramaz, anam yaramaz. Hayatları değil mi? Şu gelen yar değil mi? Satıplardan üç güzel, biri eşref değil mi? Aman eşref canım eşref, aman eşref malım eşref, uykudan uyardın beni, kana boyadın beni. Uykudan uyardın beni, kana boyadın beni.
Efendim günaydın. Güzel bir salı günü diliyorum size. Evet, kısa kol ve şort giyilmiş, bandana takılmış artık. Sezonun burada açıldığı anlamına gelir. Bu sabah bir Yıldıray Çınar yaptık. Bizden sonra doğanlar belki hatırlamaz. Bizim gibi erken doğanlar bilir bunu. Esenlikler diliyorum efendim. Hoşça kalın.